Merhaba. Bugün mutfağımızda kestanemiz var. Kestane yapmak biraz zahmetlidir. Genel olarak e, bayanlar kesmeyi sevmiyor. Kestane aparatımızı aldık. Tırtıklı, her yerde bulabileceğiniz bir aparat. E, ben kestaneyi artı şeklinde kesmiyorum. E, enine bir şekilde kesiyorum. O zaman çok daha kolay olacak sizin için. Evet, arkasını çeviriyoruz. Çok fazla yüklenmenize gerek yok zaten. Kesilecek. Siz normal aparat da kullanabilirsiniz. Böyle kesiyoruz. Kesilmiş vardı bir tane, onu da koyduk. Daha sonra bunları kaynamış suda yaklaşık bir on dakika on beş dakika bekleteceğiz. Ve fırın poşetinde pişirmeye hazır hale getireceğiz. Evet. Yaklaşık on beş yirmi dakika ya da bekletebilirseniz, vaktiniz varsa otuz dakika kadar kestaneleri sıcak suda beklettik. Beklettikten sonra fırın poşetine dolduruyoruz. Çay bardağına yaklaşık dörtte biri kadar su koyduk. Biraz daha su ilave ettim. Yerleştirdikten sonra ağzını kapatıyoruz. Böylelikle kestaneleriniz kesinlikle kurumuyor ama bir o kadar da fırında çıtır çıtır bir kestane yemiş oluyorsunuz. Üstünü deliyoruz birkaç tane delikle. iki yüz derece fırında yirmi yirmi beş dakika pişirmeniz yeterli olacak. Evet. Şimdi oldu. Kestanelerimiz açılmış. Gayet iyi pişmiş. Kapatabiliriz. Çıkartalım. Kontrol edeceğiz şimdi. Çok güzel açılmış. Hepsi.
Şuradan birkaç tane delmiştik zaten. Tavasını boşaltalım. Evet. Bakın. Hiç artı kesmenize gerek yok. Enine kestik. Ve hiçbirinde sıkıntı yok. Hepsi gayet güzel. Çok güzel oldular. Çok rahat çıkartabileceğiz. Soğuduktan sonra da zaten çıkar. Şu an dokunamıyoruz. Çok sıcak. Bayağı bir buhar var çünkü. İçindeki su hiç yok. Tam bir e, ocak üstünde közlenmiş gibi çıtır çıtır oldu. Bakın. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar yakında.